Merhaba arkadaşlar. Önceki üç dersimizde geçmiş zaman üzerine çalıştık. Önce non-action verb grubunun was ve were seçenekleri üzerine çalışıp, ardından da action verb grubunun verb iki hali yani geçmiş zaman hali üzerine çalıştık. Önce sonuna ed ekleyerek verb iki formunu elde ettiğimiz action verb'ler grubu üzerine, ardından da ed kuralına uymayan kuralsız action verb ikiler grubu üzerine yani irregular verbs üzerine çalışmıştık. Ancak geçmiş zaman dosyasını kapatabilmemiz için üzerine konuşmamız gereken son bir konu daha var. O da var cümle yapısı. Evet, önceki çalışmalarımızda yani geniş zaman üzerine çalışırken there is, there are biçiminde çalıştığımız cümle yapısından bahsediyorum. Tüm verb'lerin geçmiş zaman yani verb iki hali olduğundan bahsetmiştik ya. Dolayısıyla there is ya da there are seçeneklerinin de elbette geçmiş zaman seçeneği versiyonları var. O da there was ya da there were biçimindeki kullanımlar. İngilizce bir cümle yaratmak için hatırlıyorsanız üç alternatif şekil vardı hayatımızda. Normal bir cümle dizgisiyle kurgulayacağımız bir İngilizce cümlede ya bir action verb lafımızın içinde, cümlemizin içinde yer alıyordu ya da eğer bir action verb yoksa o cümlenin içinde o zaman non-action verb grubundan uygun bir seçeneği am, is, are ya da was, were gibi uygun seçeneği cümlemizin içine mutlaka yerleştiriyorduk. Ama alternatif bir cümle yapısı olarak üçüncü ve son seçeneğimizde var cümle yapısıydı. Yani evvelce there is, there are biçiminde üzerine çalıştığımız cümle yapısı. Peki hemen hatırlayalım, nasıldı bu var cümle yapısının dizgileme mantığı? Türkçe'de biz söz gelimi masada bir kitap var biçiminde kuruyoruz cümlemizi. Ancak İngilizce'de dizgilemenin sırası tamamen tepetaklak bir şekilde gidiyor. Yani önce var diyoruz. Yani there is ya da there are seçenekleriyle cümlemize başlıyoruz. Ardından ne var ise onu dile getiriyoruz ve son olarak da nerede olduğunu söylüyoruz. Yani masada bir kitap var sözümüzün İngilizce versiyonu var bir kitap masada biçiminde dizgileniyor. Yani there is a book on the table biçiminde İngilizcesini kurguluyoruz.
Farkındaysanız there is a book dedik. Yani var cümle yapısıyla beraber bir belirsizlik ifadesi hayatımıza girmiş oldu. A book derken kastettiğimiz şey çünkü bir belirsizlik, yani bir kitap ya da başka bir deyişle herhangi bir kitap ifadesini kullanıyoruz. Hemen belirsizlik ifade eden e ya da an seçeneklerinin tam zıttı olan belirli bir ya da birkaç şeyden bahsetmenin yoluna da bakalım. Belirli bir şeylerden bahsetmek için birkaç alternatif seçenek var önümüzde. Ya parmağımızla işaret ederek tek bir şeyden bahsediyorsak ya da bir kişiden this ya da that kelimelerini işaretimizin yanı sıra kullanıyoruz. Ya da çok bir şeylerden ya da birilerinden bahsediyorsak these ya da those kelimelerini işaretimizin yanında kullanıyoruz. Yani this book ya da that book ya da these books ya da those books biçiminde. Ya da hangi kitap ya da hangi çocuk ya da hangi kitaplar ya da hangi çocuklar olduğunu ifade etmek ve belirli bir hale getirebilmek için belki de kime ait olduğunu dile getiriyoruz. My, your, his, her gibi aitlik kelimelerini kullanarak belirli bir hale getiriyoruz. Yani my book ya da my books, your book ya da your books gibi. Ya da bunların hiçbirini kullanmayıp ama sadece kastediyoruz. Evet, bu sefer bir parmak işareti de yapmıyoruz ama. Sadece kastediyoruz. Ve de ortam gereği, durum gereği karşımızdaki kişi de neyi ya da kimi kastettiğimizi rahatlıkla anlayabiliyor. Evet, the kelimesinden bahsediyorum. Yani the book ya da the books dediğimde belli bir kitabı ya da belli birkaç kitabı kastettim ve karşımızdaki kişi de durum gereği, şartlar gereği neyi ya da neleri, hangi kitapları kastettiğimi gayet güzel anlayabildi. Ama there is, there are cümleleri üzerine yaptığımız çalışmayla birlikte hayatımıza giren, giren e ya da an kelimeleri, yani belirsizlik ifade etmek için kullandığımız e ya da an kelimelerini neye göre seçiyorduk?
nasıl yazdığımıza göre değil ama telaffuz ederken seslerin nasıl en kolay kaynaşıp ağzımızdan yuvarlanabilir hale geldiğine göre ama e, ama en kelimesiyle birleştiriyoruz kelimemizi. Mesela book için a book demek kolay çıkıyor, çıkmasını sağlıyor ağzımızdan. Ama orange dediğimizde a orange demeye kalkarsak kekelettiriyor, yani ağzımızdan kolay çıkamıyor farkındaysanız. Dolayısıyla a orange değil de an orange dediğimde bakın kolaylıkla birbirine monte oluyor ve kolay yuvarlanır hale geliyor. An orange. Ancak anlam olarak ikisi de bir ya da herhangi bir anlamını veriyor. Ve there is, there are ya da var cümle yapısıyla diyelim, hayatımıza girmiş olan ikinci bir önemli konu da yer ifadeleriydi. Yani prepositions dediğimiz o küçük kelimecikler. Neydi onlar? Hadi bir hızlıca hatırlayalım. In, içinde anlamını veren kelimemiz. On, üzerinde ama bir yüzeyin üzerine basıyor olmak. Bu yüzey dikine de olabilir, duvardaki bir ayna gibi. Tepe taklak da olabilir, tavanın üzerine basan bir lamba gibi. Ya da normal bir düzlemde masanın üzerinde duran bir kitap gibi. At ise ne in ne de on diyemediğimiz durumlar içinde hatırlıyorsanız. Ve Türkçe tam bir kelime karşılığı yoktu. Mesela kapıdaki adam ya da penceredeki kız hakkında konuşurken içinde ya da üzerinde diyemediğimiz için at the door ya da at the window diyebiliyorduk. Bunu ancak de, da ekleriyle Türkçeleştirebiliyoruz. Kapıda, pencerede biçiminde. Next to, bitişiğinde. Near, bitişiğinde değil ama uzağında da değil, yakınında. Over, üzerinde, yukarısında ama üzerine basmıyor. Hatırlıyorsanız yemek masasının tam üzerinde, hizasında sallanan bir avize gelsin aklımıza demiştik. Under, altında. In front of, önünde. Behind, arkasında. Between, iki şeyin arasında. Among, birçok bir şeyin arasında. Mesela ağaçların arasındaki bir ev gibi.
Gelelim var cümle yapısının, yani there is, there are biçiminde evvelce üzerine çalıştığımız yapının geçmiş zaman versiyonu olan there was ya da there were seçeneklerine. Bu sefer artık var değil, vardı diyoruz. Ama dizgiyle ilgili bütün kurgu aynı şekilde yapılıyor. Hiçbir değişiklik yok. Yani sözümüze yine aynı şekilde başlıyoruz. There was ya da there were diyerek ardından ne var idiyse onu dile getiriyoruz ve son olarak da nerede olduğunu söylüyoruz. Yani present tense'te there is a book on the table demiştik. Bu sözümüzün geçmiş zaman versiyonu ne oluyor? There was a book on the table. Hemen hatırlayalım kısaca olumsuz ya da soru biçimlerini de. Olumsuz yapmak için sonuna bir ınt ekliyorduk. Dolayısıyla there was a book on the table ne oluyor olumsuz yaptığımızda? There wasn't a book on the table. Soru yapmak için de başa çekiyorduk. Is'i ya da are'ı ya da şimdi de tabii ki was'ı ya da were'ü başa çekeceğiz ve böylece soru biçimini elde edeceğiz. Yani there was a book ne olacak? Çekelim başa. Was there a book on the table? Gördüğünüz gibi yeni gerçekten hiçbir şey yok arkadaşlar. Bütün kurallar, kaideler aynı. Sadece is ya da are gitti. Was ya da were ile kullanır hale geldik yapıyı. Ve tabii ki geçmiş zamanla ilgili bir çalışma yaptığımız için zaman aynı zaman, aynı geçmiş zamandan bahsediyoruz. Dolayısıyla zaman ifadeleri ile ilgili de hiçbir değişiklik yok. Aynı geçmiş zaman ifadeleri aynı biçimde there was ya da there were cümlelerinde de kullanılıyor elbette ki. Yani yesterday ya da yesterday morning, yesterday afternoon ya da last week, last month ya da ten minutes ago, two weeks ago ya da in nineteen ninety-five, in two thousand five gibi. Yeni bir zaman ifadesi tabii ki there was ya da there were yapısı için spesifik olarak üretilmiş değil. Evet arkadaşlar, gelelim tüm bu there was ya da there were kullanımına dair konuştuklarımızı şu altı alıştırma üzerinde uygulamaya. Burada bizden istenilen şey geniş zaman biçiminde, yani there is ya da there are e, şeklinde bize verilmiş olan altı cümlenin geçmiş zaman, yani there was ya da there were biçimlerini uygulamak.
Evet, hemen bir numaralı alıştırmaya bakalım. There is a little boy in the garden. Var demiş. Ne var? A little boy, küçük bir çocuk var. Nerede? In the garden. Tamam, there is geçmiş zaman olacak, yani there was. Peki dikkat etmemiz gereken bir zaman ifadesi var mı ki onu da geçmiş zamana uyarlamalıyız acaba? Hayır, yok. O zaman işimiz kolay. Yani bir numarayı ne şekilde geçmiş zamana çevirebiliyoruz? There was a little boy in the garden. Geldik iki numaraya. There are twenty-five students in my class. Var. Ne var? yirmi beş tane öğrenci var. Nerede? In my class. Peki there are, tamam, onu geçmiş yapacağız ve de there were diyerek başlayacağız. Peki var mı bir zaman ifadesi geçmişe, past tense'e uyarlamamız gereken? Yok. Bu sefer yine yok. O zaman işimiz kolay. Hemen geçmiş zamanı çevirelim. There were twenty-five students in my class. Geldik üç ve dört numaralardaki ama bu sefer olumsuz cümlelere. Bakalım üç numaraya. There isn't a meeting today. Ha bakın bu sefer today diye bir zaman ifadesi var. There isn't a meeting today. Isn't ne olacak? Wasn't, yani there wasn't diyerek başlayacağız. Tamam ama en sondaki today ne olacak? Yesterday. Yani üç numaranın geçmiş zaman hali ne şekilde? There wasn't a meeting yesterday. Geldik dört numara. There aren't new teachers this year. Evet, there aren't geçmiş zaman olacak. There weren't diyeceğiz. Ama en sonda bir de zaman ifadesi var yine. This year. Onu ne şekilde geçmiş zamana uyarlıyorduk? Last year. O zaman diyeceğiz ki there weren't new teachers last year. Ve beş ve altı numaralarda ise soru cümlelerimiz var. Bakalım beş numaraya. Is there an exam in the afternoon? Ne yaptık? There is, başa çektik. Is there diyerek soruyu elde etmişiz bakın.
Peki is there, bunu nasıl geçmişe uyarlıyoruz? Was there diyerek başlayacağız sorumuza. Ama sorunun en sonunda yine bir zaman ifadesi var, geçmiş zamana uyarlamamız gereken. In the afternoon, nasıl geçmiş zamana uyarlıyoruz? Last afternoon diyemiyorduk değil mi? Çünkü günün bir takım zaman dilimlerini, gün içindeki zaman dilimlerini ifade ettiğimiz zaman yesterday kelimesiyle bitiştiriyorduk. Dolayısıyla yesterday afternoon dememiz gerekiyor. Yani bu sorunun geçmiş zaman versiyonu Was there an exam yesterday afternoon? Ve son olarak altı numaraya bakıyoruz. Are there diyerek başlamış sorumuz. Çünkü normali ne? There are. Biz bunu başa çekerek are there biçiminde soru yaptık. Are there any emails for me today? Var. Ne oldu soru olunca? Var mı? Hiç email. Ne var mı? Hiç email var mı? For me, benim için. Ha, today. Bakın yine bir zaman ifadesi var sorumuzun en sonunda. Today nasıl geçmiş zamana uyarlıyoruz? Yesterday. O zaman are there geçmiş zaman olduğunda were there diyerek başlayacak sorumuz. Yani bu soru ne şekilde olacak past tense'te? Were there any emails for me yesterday? Evet arkadaşlar. Artık var cümle yapısının geçmiş zaman hali, yani there was, there were seçenekleri üzerine de konuştuğumuza göre bütün geçmiş zaman dosyasını rafa kaldırabiliriz. Bütün geçmiş zaman bundan ibaret. Bunun dışında üzerine konuşmadığımız, çalışmadığımız hiçbir konu kalmadı. Artık cümle dizgileyebilirite ya da konuşabilirite sınırlarımızın içine geçmiş zamanı da dahil etmiş olduk. Çok kısa zamanda çok fazla yol kat ettik ve ciddi ciddi İngilizce konuşuyoruz biz demeye oldukça az kaldı. Hatta demeye başladık bile, öyle değil mi? Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.